Ben Faruk Bilen, kimya mühendisi mezunuyum. Fakat 7 yıldır havacılık sektöründe çalışıyorum. 2 yıldır evliyiz.
My name is Ahlem Assal. I'm from Algerian. I am 13 years old. I have a master degree law. I came to Turkey first time tourist after I meet my husband after marriage, and we have right now 2 years marriage.
Havacılık sektöründe 7 senedir çalışıyorum. Çalıştığım departmanlar, yolcu hizmetleri departmanında çalıştım, operasyon departmanında çalıştım, trafik departmanı, bilet satış departmanlarında çalıştım. Ama okuduğum üniversite kimya olduğu için ve hiçbir alakası olmadığı için büyük firmalara hiçbir zaman başvuru yapamadım. Daha doğrusu yaptığım başvurular değerlendirilmeye bile alınmadı. Bunun üzerine eşimle konuştuktan sonra bir eğitim almaya karar verdik. Eğitim almada da hangi ülkeyi, nereyi, hangi üniversiteyi seçeceğimize beraber düşünerek Kanada'da Seneca Koleji'ne karar verdik. Acente araştırmaya başladık. Acentalarla konuşmamızda eşim yabancı olduğu için hepsi kendi ülkesinden başvuru yapabileceğini, Türkiye'den kesinlikle onun adına vize başvurusu yapamayacağımızı, eşimin çalışmadığı için kesinlikle bir onun vize alma şansının olmadığını gibi negatif yorumlar aldık. Ama umudumuzu kesmedik. Biz araştırmaya devam ettik ve şansımıza Bilimevi'ne başvuru yaptık. Bilimevi'nde en çok sevindiğim şey bana direkt doğruyu söylediler. Eğer hiçbir zaman garanti de verilmedi, hiçbir zaman negatif de konuşulmadı. Kendi şansımızı deneyelim dedi. Ben de zaten bunu istiyordum ve şansımızı denedik. Şansımızı denedik ve sonunda olumlu sonuç alabildik. Vize almak için bize nelerin artı getirebileceğini, vizenin sadece paradan ibaret olmadığını, banka hesabından ibaret olmadığını öğrendik. Vize almak için IELTS puanımızı aldık. Daha sonra Gökçe Hanım'ın hazırlamamı istedikleri evraklarla beraber şirket evrakları olsun, banka dokümanları olsun, sınav sonucu belgelerim, üniversite kabul evraklarımla beraber Vize başvurumuzu yaptık ve Ekim ayında yaptığımız başvurunun sonucunu Şubat ayında aldık. Şubat ayında vizelerimiz onaylandı. Mart ayında da pasaportumuza basıldı. Mayıs ayında da Kanada'ya gidip eğitimimize başlıyoruz.
I will give advice to people or couples or students like us. We start from zero, and I will say to people, don't lose the hope. Just believe yourself and work hard, and you will get your dream. Step by step, you will arrive and you will get your dream.
Öncelikle kesinlikle yapacağınız adımları tek başınıza karar vermeyin. Profesyonel destek alın ve onların dedikleri her şeyi harfi harfine yapmaya çalışın. Ellerinizde ne varsa doğruyu söyleyin, yalan söyleyerek iş yapmayın. Biz bu şekilde eşimle bu vizeleri aldık. Her denileni harfiyen yerine getirdik. Şimdi eğitimimize başlayacağız. Belki de hayatımıza yeni bir kapı açacağız. Bu konuda Murat Bey ve ekibine çok teşekkür ederim. Ayrıca vize departmanına, Gökçe Hanım'a bizim çok çilemizi çekti. Kendisine ayrıca çok teşekkür ederiz. <laughs>
We say good luck to people who want to study abroad.
Bye bye.
Thank you.
<laughs>